Buraya, buraya da faydası olur.
Düştük mü? Bu komşular.
Şeyde, Karataşlar. Şu an Arıklar Mahallemiz, e, Haçtır'ın mevkiindeyiz. E, şu an yanımda bulunan Şerif ablanın tarlasının yanındayız. Kendisinden misafiri sayılırız.
Sağ olun, hoş geldiniz. Başta tacısınız.
Kendisi birkaç ay önce belediyemize gelerek tarlası olduğunu ama traktör ve biçerdöver girmediği için ekemediğini bize söyledi. Biz de e, az bir şey çalılık alan vardı. Orman işletmemize başvurduk. Oradan yol izni aldık. Ya şu an yolunu yapıyoruz. E, bugün yarın yolu bitecek inşallah. Bundan sonra göründüğü, arkada gördüğümüz arazisini istediği gibi ekip biçecek. Biz de buna e, mutluluk duyacağız, üretim yapacak.
İnşallah. Allah hepinizden, hepinizden Allah.
Biz elimizden geldiğince ilçemizin değiş- değişik mahallelerinde bu arazi yollarını yapıyoruz. Bozuk arazi yollarının düzeltilmesi ve traktör veya biçerdöver giremeyen arazi e, tarla yollarını yapıyoruz ki hemşerilerimiz, vatandaşlarımız üretim yapsınlar. Üretime destek olmak için e, birçok mahallemizde çalışmaları yaptık. Bugün de Şerife Arık ablanın tarla yolunu yapıyoruz. Sevincine ortak olduk. Kendisinin mutluluğuna şahit
Sağ olun.
Sağ
olduk.
Razı olsun.
olun, Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah güle güle güzel üretimler yapmasını temenni ediyoruz.
Çok, çok mutlu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun, Allah sizden razı olsun.
Sağ olun. Size de hayırlı uğurlu olsun. Yalnız benim değil, başta tacısınız.
Devletimizden, millet başkanımızdan.
Sağ olun.
Allah devletimizden, başkanımızdan, cumhurbaşkanımızdan yerden göğe kadar razı olsun.
Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, başkanımızdan, cumhurbaşkanımızdan, hepsinden Allah razı olsun. Allah ne muratları varsa versin.
Dünyada tek Allah uzun ömürler versin.
Kurban olduğum Allah'ım. Ha. Allah'ım.
Amin.